Arkadaşlar kenar ortayla ilgili ÖSYM tarzı sorularıma geldim. Şimdi ABC üçgeninin şeklindeki bir kağıt parçası BC üzerinde BD 12 olacak şekilde bir D noktası işaretlenerek, bak şurası 12'ymiş. İşaretlenerek katlandığında B köşesi ABC üçgenin ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışıyor. Arkadaşlar şunu hemen geri aç. Hemen geri aç katlama sorularını. Burası 12, burası 12. G de ağırlık merkeziymiş. Tamam. Şimdi bana ne diyor arkadaşlar? DC'yi soruyor. Bak şunu bir sileyim. Sonra gel devam edeyim. Bak şunu biraz daha güzel çizmek için sildim arkadaşlar. Şunu katlamıştım ya, getirdim. Bak şimdi burası 12 idi, doğru mu? O zaman burası da 12 dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak şu kenarla şu kenar aynı mı bu iki üçgende? Burası 2x ise o zaman burası da 2x. Bak ben bu ağırlık merkezini devam ettireyim. Arkadaşlar ağırlık merkezini devam ettirdiğimde aslında bak şu mor üçgene bakar mısın? Bak şu büyük üçgen yani. Şu şurasıyla bak şurasıyla şekil biçimsiz oldu ama kusura bakmayın burası aynı. Arkadaşlar bak şu iki üçgende de şu katlanmış üçgenlerdi ya bunlar. Bak şimdi bu katlanmış üçgenler olduğu için arkadaşlar bak şu açıyla şu açı aynı mıydı? Açı ortayı mı var o zaman? Bak şimdi şurası 2x ise burası da x miydi? Bak şimdi şöyle yeşille göstereyim arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun. Hatta biraz da büyütelim ya. Şöyle üçgeni büyütelim. Bak şimdi yeşille göstereceğim. Arkadaşlar şu üçgene bakar mısın? Şu üçgene. Bu üçgende açıortay teoremi yapsam o zaman 2x ise burası 12 ya. 2x'in 12'ye oranı. Şurası 3x arkadaşlar. 3x'in şuraya oranı mı? 3x'in şurası da m olsun. M'ye oranı. Yaptım içler dışlar. Buradan 2 çarpı m eşittir 36. M dediğim şey de ne geldi arkadaşlar? O zaman 18. Bak hocam burası 18'miş. Peki arkadaşlar şimdi ne dedik? Şurasıyla şurası aynıydı. Şimdi burası ne geldi arkadaşlar? 18, 12 daha 30. O zaman burası 30. O zaman bana nereyi soruyor arkadaşlar? DC. Bak bura 30, bura 18 ise cevabım 48. Çok güzel bir soru dedim ve geçtim. Bir ABC üçgenine. Bak şimdi bir ABC üçgeni çizeyim. A, B, C. BC kenarında çizilen paralel doğrular diğer kenarları D ve E noktasında kesiyor. Şimdi BC'ye bir paralel çektim. Burayı D'de, burayı E'de kestim. Şununla da şu paralel. DE doğru parçalarının orta noktalarının geometrik yeri hangisidir? Bak şimdi bu DE'nin orta noktaları arkadaşlar. Şimdi bak paralel doğrular diğer, tamam. Bu DE'nin orta noktası arkadaşlar, şuradan çektim. Tamam mı? Şimdi buraya baktım. Arkadaşlar bak bu orta nokta demek şurayı ikiye böldüm demek. Bak bu buradan geldi kenarı böldü. Buradan devam etti. Burada da kenarı böldü. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kenar ortaydır. Ve A kenar ortayı dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Şekil 1'deki dikdörtgen biçimdeki karton köşegeni boyunca kesilip şekil 2'deki gibi arada hiç boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılıyor. Hipotenüs uzunlukları 12 kök 2 birim olduğuna göre şekil 2'deki üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık olan G1 ve G2 hipotenüs uzunluklarını vermiş. Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi şurayı biraz büyütelim.
Şimdi bak dostlar, şurası 90 mı neticede? Burası 90 mı? O zaman ben bunu şuradan şöyle çektim. Arkadaşlar geldim bunu da buradan böyle çektim. Bak burası kenar ortay değil mi? Burası da kenar ortay. Şimdi hipotenüslerin uzunluğu 12 kök 2 diye burası 6 kök 2, burası 6 kök 2. Arkadaşlar burası 6 kök 2, burası 6 kök 2. O zaman bak şu muhteşem üçlüden şurada mı 6 kök 2? O zaman arkadaşlar bu da 2 kök 2'ye 4 kök 2 diye mi ayrılır? Bu da mı aynı şekilde 4 kök 2 olur? O zaman arkadaşlar 4 kök 2, 4 kök 2, 4 kök 2'nin karesi artı 4 kök 2'nin karesi mi yaparım? Bir hipotenüse bakar yani. O da ne yapar? 64. Şuranın karesi 64 ise kendisi ne olur arkadaşlar? 8 olur. Buradan da cevabım C şıkkı olur derim ve geçerim. Arkadaşlar 17. pekiştirme testinde görüşmek dileğiyle.